Selamlar arkadaşlar. Çok teknik bir asal sayı sorusu çözelim. P eksi on iki, P artı yirmi iki, P artı yirmi altı sayıları asal sayılardır. Buna göre verilen sayılardan en büyük olanının rakamları toplamı kaçtır diyor. Şimdi bu üç sayı da asal sayı ama aklıma hiçbir şey gelmiyor. Öncelikle diyorum ki ben bunları bir toplayayım. Bunları topluyorum. Ne geliyor? üç P geliyor. Artı diyelim. kırk sekiz, on iki çıkartalım. otuz altı. Bunu da üç parantezine alabilirim. Ne geliyor? P artı on iki geliyor. Yani toplamları kesinlikle üçün katı olmalı. Buradan aklıma bir şey gelmedi arkadaşlar. Dolayısıyla tek çiftlikten ilerleyeyim diyorum. Bakın şimdi. Bu çift sayı, bu çift sayı, bu çift sayı. Dolayısıyla P sayısı mutlaka tek olmalı. Hani bunlar asal sayı ya. Asal sayılardan sadece iki var çift olan. Dolayısıyla o P sayısı kesinlikle tek olmalı. Ama oradan da bir şey gelmiyor. Yani tek tek değer vererek ilerleyemeyeceğim sanki arkadaşlar. O yüzden ben diyorum ki ya üç ile ya dokuz ile bölünebilmeye bir baksak. Bakın şu sayı üç ile tam bölünebiliyor. Bu sayı üç ile tam bölünebilen bir sayı. Bu sayının şu yirmi iki sayısının üç ile bölümünden kalan bir arkadaşlar. üç ile bölümünden kalan bir. Şu sayının ise üç ile bölümünden kalan iki. Dikkat ediyor musunuz? Bu sayıların üç ile bölümünden kalanlar birbirinden farklı. Hangisinin hangisi olduğu önemli değil. P'ye bağlı olarak değişebilir. Atıyorum bu sayının kalan bir gelir. Bu sayının kalan iki gelir. Bu sayı tam bölünür. Veya tam tersi atıyorum burası iki olur. Kalan iki olur. P'ye vereceğim değere bağlı olarak. Bunun kalanı sıfır olur. Bunun kalanı bir olur. Önemli olan o değil. Önemli olan arkadaşlar bu sayılardan bir tanesi mutlaka üçe tam bölünmek zorunda. Peki bu sayılar asal sayılar. E, üçe tam bölünebilen asal sayı sadece üçtür arkadaşlar. Başka yok ki üçe tam bölünebilen. Dolayısıyla bu sayılardan en küçüğü olan P eksi on iki ne olmak zorunda? üç olmak zorunda. Yani P de on beş olmak zorunda. Bakın P yerine on beş yazalım şu sayılarda. Buradan ne geliyor? üç geliyor. on beş yazdım otuz yedi geliyor. on beş yazdım ne geliyor? kırk bir. Dikkat ederseniz üçü de asal sayı oldu. Bu sayılardan en büyük olanının rakamları toplamı, yani kırk birin rakamları toplamını istiyor. Dolayısıyla cevap Bursa.